Oğlum araç kimin ya?
Al kanka, al al al.
Biraz buraya zaten
Lan karşıdan çek, karşıdan. Karşıya geç, çekiyor.
Aman gözünü seveyim gel.
Oğlum görüntü yok ki, görüntü yok. Çok karanlık oğlum ya.
Kanka geç geç.
Karanlık karanlık.
Bir çekilin bakalım.
Sağ taraftakileri hemen yerde yatanlar. Kardeşim bebeği alsınlar ilk önce ya. Bebek nerede? Bebek nerede gösterin. Yürü yürü bakma. Bebek nerede? Bebek nerede?
Çocuk orada. Çocuğu oradan mı ya? Arabada tutanlar var ya.
Yürü. Devam et, devam et, devam et. Yürü be kardeşim, yürü mübarek insan, yürü. Gel böyle gel. Yürü, yürü. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Gel kardeşim, gel kardeşim, gel. Gel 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 gel. Koy, koy omzuna, koy, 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 koy. Gel gel gel. Gel kardeşim. Sakin, sakin ol, sakin. Soğukkanlı, soğukkanlı. Düzgün dua yok. Vallahi bak yok kardeşim, soğukkanlı. Soğukkanlı. Soğukkanlı, dua, bak dua her şeyin iyileşiyor.
Fatih. Fatih'e söylesene arabayı çeksin.
Sakin, dur, dur.
Arabayı çeksin. Fatih'e söyle.
Dur kardeşim dur, ben bindireceğim seni, dur. Dur bindireceğim. Sen koy omzuna. Koy koy koy, rahat ol.
O işlemedi ya.
Sen sakin ol kardeşim, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Sakin, sakin. Sakin, dua dua dua. Sakin ol.
Tamam biz gitmiyoruz daha, müdahale ediyoruz. Bir dakika.
Ablacığım bak bu da kazadan. Arkadaş da kazadan bak.
Baba. Diğer ambulanslar geldi.
Ambulans bir tane daha gelmiş.
Gel. Gel kardeşim. Gel kardeşim, rezalete bak ya.
Ölü var mı?
Yok yok yok, sakin ol, dua oku, ölüm ölü yok. Herkes iyi bak, yetişiyor insanlar. Sakin, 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 sakin. Sakin, soğukkanlı ol. Soğukkanlı olmaya çalış. Soğukkanlı olmaya çalış. Soğukkanlı. Gel gel yardım et ya, yardım et. Abi yardım et ya, gel.
Sen
Ambulansa versene.
Gel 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 getir. Ablacığım kazadan, kazadan.
Bu tarafa, bu tarafa. Abi ikidir, ikidir gezdiriyorum. Çok kötü ya. İkidir gezdiriyorum orada ya.
Devam et, devam et. Devam et, devam et.
Gel ambulansa götürelim. Gel burada, burada, burada ya Allah. Bir dakika. Ya gel ambulansa götürelim. Gel tamam, tamam, sakin ol.
Burada mı yaralı?
Evet, evet, buralar.
Tamam, köşede beklesin. Bak ambulans geldi.
Abi geleceğim ama ya.
Çocuk var ama ufaklık. Ambulans çağırdı, geliyor.
Yavrum otur otur. Ayakta gezdirme. Gel otur. Otur kardeşim gel. Gel sola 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 tutuyorum ben seni. Sola sola sola. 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 Buradan buradan. Gel.
Hayır, su vermeyin, midesi bulanır. Tamam mı? Bekle sen.
Tamam, sakin ol abi. Sakin ol.